Anadolu'nun uçsuz bucaksız topraklarından tüm dünyaya yayılmış olan kangal ile kurt arasında geçen amansız mücadelesinde sürünün kurtçu kangalları sürü koruma görevini bir usta gibi yerine getirmekte. Kurtçu kangallar, çobanın ve sürünün can dostu, kurtlar ise çobanın ve sürünün koruma uyarısı olmakta. Sürüye gelen avcı bir kurt saldırısına karşı güçlü saldırıda bulunmaktan kaygısız hareket eden kangallar, sürünün peşinde pür dikkat emniyette. Bozkır'ın verimli topraklarında, gözün alabildiğince her yer birbirine benzese de, etrafta kol gezen aç kurtlar, sürüyü fark ettikleri andan itibaren, derhal takibe geçerler. Ancak kurtların saldırısına karşı, tetikte olan tecrübeli kangal köpekleri, sürüye yaklaşmaya çalışan kurtları fark ettikleri anda, aralarında kovalamaca başlar. Çoban, sürüyü otlatmak için, dağa çıktığı andan itibaren, bozkırın gözcüsü olarak da nitelendirilen, yanında getirdiği kurtçu kangalları, sadece kurtlarla değil, ayı ve yaban domuzu gibi, yabani hayvanlarla da, karşı karşıya gelmektedir. Kurtçu kangalın, kurda gidecek cesareti, kurdu yakalayacak sürati ve kurdu boğabilmesi için güçlü olabilen kangal köpeği, doğal bir ırk olduğundan, hem sürü koruma, hem de bekçilik görevi yapan köpekler arasında, sürü sahiplerinin en çok tercih ettiği köpeklerin başında yerini almıştır. Bu döngü içinde, Anadolu'nun yok olmaya yüz tutmuş verimli topraklarında, yiyecek bulamayan kurt ise, karnını doyurmak için arayışa çıktığında, karşılaştığı kangallar sürüyü, canı pahasına koruyacak. Çoban da çayını içemeden etrafta koşuşurken, koyunları tedirgin gözlerle, olan biteni izleyecek. Anadolu'nun kuru ayazı ise, bu mücadeleye ev sahipliği yapmayı sürdürecektir.